Merhaba, ben Yeşim. Tarz Meselesi'ne hoş geldiniz. Geçen hafta en sonunda eski telefonumu değiştirdim ve kendime yeni bir telefon aldım ve dolayısıyla yeni telefon kılıfı almam da gerekti. Ee, bu durumda ben de aslında kanala gelen en çok istenen şeylerden biri telefon kılıfı yapımı. Ben dedim ki o zaman kendi kılıflarımın hepsini kendim yapayım, sizinle de paylaşayım. Ve böylece son dönemde aslında benim en çok sevdiğim tarz böyle şeffaf telefon kılıfları olduğu için bu şeffaf telefon kılıflarıyla bunları çok ucuza da alabiliyorsunuz. beş farklı telefon kılıfı yapımı anlattım. Bugün ben size gösterdiğim kılıfların hepsini tabii ki kendi telefonuma göre yaptım. Ama siz kendi sahip olduğunuz telefona uygun kılıflar alarak bunları kolayca uygulayabilirsiniz. Bu arada kullandığım bütün e, buradaki tasarımları da ücretsiz bir tasarım sitesinden indirdim. freepik nokta com diye. Bugün kullandığım tasarımların hepsinin linklerini de açıklama kısmında zaten sizinle paylaşacağım. Malzemelerle başlıyorum. Şeffaf telefon kılıflarına ihtiyacınız var. Böyle beğendiğiniz tasarımların çıktısını alabilirsiniz ya da benim tasarımlarımı açıklama kutusundaki linklerden indirebilirsiniz. Akrilik boyalara, bir dekupaj tutkalına, Posca marka çıkmayan bir marker'a ve makasa. Önce en basit fikirle başlıyorum. Burada beğendiğiniz bir tasarımın çıktısını alın. Ben böyle çok sevdiğim için böyle tatlı bir kaktüs seçtim ve bunu telefon kılıfıma göre boyutlandırdım aslında. Bunu kenarlardan makasla düzgünce çıkarıyorum. Bir dergiden de kesebilirsiniz. Beğendiğiniz bir tasarımın çıktısını alabilirsiniz. Bir etiket kullanabilirsiniz. Ve bunu sadece telefon kılıfının içine, şeffaf kılıfın içine yerleştiriyorum. Burada herhangi bir yapıştırma işlemi yapmayacağım. Çünkü telefonumu sabitledikten sonra bu içerisine koyduğum tasarım kaymadan içerisinde duruyor. Böylece ben de istediğim zaman bu tasarımı değiştirerek kılıfımı değiştirebilirim. Aynı şekilde bu aslanı da yapıştırmadan kullanıyorum ve herhangi gördüğünüz gibi bir kayma yapmıyor. İkinci fikirde ben bir yazı yazacağım ve yazı uygun olsun diye Summer Vibes diye bir yazı seçtim. Burada ben şablon kullanacağım ama yazınız güzelse şablon kullanmanıza tabii ki gerek yok. Ben beğendiğim yazı karakterinde şablonumu çıkardım. Telefon kılıfının içine bu şablonu düzgün bir şekilde yerleştireceğim şimdi. Ve bu benim seçtiğim Posca marka marker kalemle şablonun üzerinden geçiyorum. Burada söyleyebileceğim tek bir şey var. Eğer kurumadan hemen bir hata yaparsanız kolonyalı bir mendille silip tekrar devam edebilirsiniz. Ama kuruduktan sonra çıkarmak pek mümkün olmuyor.
Bu kalem kuruduktan sonra sabitlendiği için herhangi bir işlem yapmayacağım. Sadece biraz kılıfı yaza daha uygun hale getirmek için renklendirmek istiyorum. Bunun için de böyle pastel tonlarda çizgiler çekeceğim kılıfın alt ve üst kısmına. Ve ben her zaman olduğu gibi akrilik boya kullanıyorum. Ve kullandığım renklerin hepsine biraz beyaz karıştırıyorum ki böyle istediğim pastel tonları elde edebileyim diye. Böyle pembe, sarı, mavi, mint tonlarında bir kılıf yapacağım şimdi. İşte altını çizdim, üstünü de tamamen rastgele istediğim gibi aynı boyutta olmasını da istemiyorum çizgilerimin. Böyle fırça darbeli hatta görünmesini istiyorum. Dilerseniz kılıfın tamamını da akrilik boyayla boyayabilirsiniz. İçinden ya da dışından, ama biraz dokulu görünsün istiyorsanız dışından boyayın. Böylece bu kılıfım da hazır. Şimdi benim favorime geçiyoruz. Bu biraz daha uğraştırıcı ama sonucu gerçekten çok güzel oluyor. Ben böyle biraz karışık, biraz zor bir tropik bir desen seçtim ve bunu gene kılıfımın boyutlarında çıktısını aldım. Bu arada ben bütün e, tasarımları parlak bir kağıda çıktı aldırdım ve aralarını böyle gördüğünüz gibi bıçakla temizliyorum. Yani beyaz kısımlarını. Çünkü telefonuma taktığım zaman bu boşlukların kendi telefonumun renginde görünmesini istiyorum. Bu yüzden bir yirmi dakika kadar uğraştım. Şimdi tasarımı çıkardıktan sonra dekupaj tutkalı kullanıyorum. Dekupaj tutkalını tasarımın tamamına üstünden çok fazla abartmadan, çok fazla fırçaya almadan sürmeye başlıyorum. Tabi burada biraz da hızlı olmanız gerekiyor. Çünkü tutkalın da kurumaması gerekiyor. Bu yüzden olabildiğince hızlı bir şekilde tasarımın her yerine bu tutkalı sürüyorum. Kuruduktan sonra şeffaflaşacağı için korkmayın, kötü bir görüntü oluşmayacak. Şimdi her yerine tutkal sürdüğüm tasarımı kılıfın içine düzgünce yerleştiriyorum. Yapıştırmaya başlamadan önce düzgün oturduğuna ve istediğiniz gibi yerleştiğine emin olun. Çünkü sonra kaldırırsanız zarar verebilirsiniz ya da kaldıramayabilirsiniz. Ben böyle önden de bir kontrol ettim. İstediğim şekilde oturduğunu görünce arkadan bastırarak yapıştırmaya başlıyorum. Her yerinin yapıştığına emin olduktan sonra kılıfım hazır hale gelecek.
Son fikir aslında ilk verdiğim fikirle çok benzer ama sadece burada kılıfın tamamını kaplayacak bir tasarım kullandım. Yani şeffaf kılıfın içini aslında kapatmış oluyorum. Kılıfın boyutlarında böyle gene yaz temalı bir tasarım indirdim. Şimdi tasarımın kılıfa göre olan kamera kısmını kes-, e, işaretleyeceğim ve gene kılıfa, kılıftan taşan yerlerini işaretleyeceğim. Böylece tasarımım kılıfın içine tam oturacak şekle gelecek. Şimdi işaretlediğim yerlerden kesiyorum fazlalıklarını. Kamera kısmını da gene bir maket bıçağıyla çıkartıyorum. Düzgün bir şekilde. Tasarımı kılıfın içine yerleştirdikten sonra hemen kullanabilirsiniz. Ama eğer sabitlemek isterseniz gene bir dekupaj tutkalıyla bunu sabitleyebilirsiniz.
Umarım kılıfların yapımını beğenmişsinizdir ve denersiniz. E, denerseniz bana mutlaka Instagram'dan veya farklı me- mecralardan yaptıklarınızı gönderin. Merak ediyorum çünkü deneyip denemediğinizi. Başka bir projede tekrar görüşürüz.